enBursa.com ekranlarından herkese iyi günler sevgili seyirciler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor. Bugün de 16. dakika programı ile sizlerle birlikteyiz. Bize ayrılan süre boyunca Bursaspor gündemindeki son gelişmeleri ele alacağız. Tabii sevgili spor yazarımız Hüseyin Altınırmak'la birlikte vakit kaybetmeden hemen Sayın Altınırmak'ı yayınımıza bağlamak istiyorum. Sevgili Hüseyin Altınırmak, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba Melisa. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisinizdir.
Çok çok şükür, çok şükür. Ben de iyiyim. Çok şükür, çok sağ olun. Eksik olmayın.
Evet değerli izleyenler, canlı yayınımız başladı. Bizleri enbursa.com üzerinden takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde sosyal medya hesaplarımız Facebook, Twitter, YouTube olmak üzere hepsinden bizi izleyebilirsiniz. Şimdi Sayın Altınırmak'la birlikte maç sonu yayınımızı yapmıştık ama maç bu sefer pazartesi olduğu için sanki daha hemen program yapmışız gibi oldu. Kısa bir süre normalde pazar günü olduğunda bir gün bile olsa onun da etkisini hissedebiliyoruz. Şimdi Bursaspor'da artık Kocaelispor maçı hazırlıkları başladı ve yakın zamanda ne oldu? Ziraat Türkiye Kupası'nda 4. turdaki rakibi de Kırşehir Belediyespor oldu. Hem de TFF 1. Lig'de 3'te 3 yaparak çıkışını sürdürdü. Keçiörengücü karşısında güzel bir galibiyet aldı. Belli başlı 3 konumuz var. Bunlar üzerine gideceğiz. Ama isterseniz ilk önce biraz daha şu Keçiörengücü galibiyetinin tadını çıkaralım. Onun üzerine biraz konuşalım. Ardından devam ederiz. Buyurun.
3 hafta önceki süreçte, yani Boluspor maçıyla başlayan süreçle ilgili olarak Bursaspor'un bu maçlara maç maç değerlendirerek konsantre olmak zorunda olduğunu ifade etmiştik. Kaldı ki Özcan Bizati ve teknik heyet de bu noktada, bu doğrultuda çalışmalarını gerçekleştirdiler. Ve nihayetinde hani hepimizin de arzu etmiş olduğu 3 maçın da üst üste kazanılmış olması camiada ciddi anlamda artık olumlu rüzgarların esmeye başlamasına da sebebiyet verdi. Şimdi artık Bursa camiası, Bursaspor camiasında bütün hesaplar playoff tabii ki ama aynı zamanda ilk iki için nasıl olabilir? Bursaspor kendisini ilk ikiye nasıl yerleştirebilirim matematiği de bir taraftan başladı.
Benim her zaman söylediğim bir şey var. Hani siz futbolda sürekli olarak kazanan tarafsanız, sürekli olarak puanları toplayan tarafsanız bence rakiplerinizin çok ne yaptığıyla ilgilenmenize de gerek kalmıyor. Zaten sonuçta siz kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Sürekli olarak kazanan bir takımsanız, öyle bir kimliğiniz varsa bugün kaç tane rakibiniz bunu gerçekleştirebilir? Kaç tane rakibiniz bunu elde edebilir? Yani bunlar ciddi anlamda zor olan işler. Yani bundan şimdi Gençler Birliği şu anda mesela TFF 1. Lig'de bizle birlikte aynı mücadele veriyor ama Gençler Birliği bundan 2 dönem önce Süper Lig'e çıktığı sezonda mesela yanlış hatırlamıyorsam ilk 10 haftanın 9 maçını galiba ya 9 ya 8'ini kazanmışlardı. 2 de beraberlikleri vardı galiba. Şimdi bu böylesine ciddi bir seri yakalayabilirseniz başarıya ulaşabiliyorsunuz. Kaldı ki geçen sezonda Giresunspor bunu gerçekleştirmişti. 10 maç ve hatta Bursaspor onlara gol attığında 11 maç, 12 maç sonra kalelerinde de gol görmüşlerdi. Öyle bir durum vardı. Şimdi bunları, bu örnekleri özellikle izleyicilerimize aktarmak istiyorum ki şimdi Bursaspor'da son iki karşılaşmada kalesinde gol görmedi.
Hı hı.
Rakip ister istediği kadar Balıkesirspor olsun, Keçiörengücü olsun fark etmez. Çünkü bu ligde kimin ne zaman ne yapabileceğini kestirebilmek çok güç. O sebepten dolayı rakipleri eğer rakibinizi küçümserseniz bırakın gol atmayı, gol yemeyi, puan dahi alamayabilirsiniz maçlarda.
Evet.
Kaldı ki mesela Gençler Birliği demişken yani Gençler Birliği gidiyor bir önceki hafta Kocaeli deplasmanda mağlup oluyor. Mağlup ediyor ama geliyor Ankara'da kendi sahasında İstanbulspor'a mağlup oluyor. Hani şimdi baktığınız zaman hani bu doğrultuda değerlendirdiğiniz zaman hangi takımın hangi takımı yenebileceğini çok fazla kestiremiyorsunuz.
Evet.
O sebepten dolayı Bursaspor'un maç maç konsantre olarak 3 maçını da kayıpsız olarak geçmesi, 7 gol atıp kalesinde sadece 1 gol görmüş olması çok çok değerli ve kıymetliydi. Ve aynı zamanda sevgili Melisa, en önemli detaylardan bir tanesi, işte cümlemin başında söylediğim şeye geliyorum şimdi. Siz maç kazandınız ve maç kazandıkça bir anda 7. sıraya çıktınız. Dönün 3 hafta öncesine, neredeydiniz? Düşme hattındaydınız.
Evet, 18.
Düşme.
sıradaydı.
Yani düşme hattındaydınız. Buyurun 3'te 3 yaptınız, 7. sıradasınız. Yani buradan hareketle siz maçlarınızı yine kazanmaya devam ederseniz belki ilk yarının bitiminde Bursaspor'u ilk 2'de görebilir miyiz? Bence neden olmasın? Çünkü tabii ki yani yukarıdaki takımlar da ona, mesela şu anda orada en istikrarlı giden Ümraniyespor.
Evet, neden olmasın?
Yani Ankaragücü de mağlubiyet yüzü gördü. En istikrarlı giden Ümraniyespor. Ümraniyespor'un takım dengesi, kurgusu, içeride yaşayabileceği olumsuzluklar gibi etkenler olursa Ümraniyespor da bir dalgalanma yaşayabilir. Ya da şöyle de bakmak lazım.
Ligin boyu kısaldıkça belki o takımlardan, yani şu anda ilk 6 içerisinde yer alan hepsini söylüyorum. Belki o takımlardan 3 tanesi bir bakacağız ki ligin sonuna doğru playoff hattının bile dışına çıkmışlar. Yani
Tabii tabii bunların hepsi olabilir.
bunların hepsi bence olacak da olacak. Bunu hep birlikte bakalım, yani kısmet nasip olursa göreceğiz, izleyeceğiz. Çünkü o stresi, o baskıyı yönetebilmek de kolay işler değil. Bunu yani bu çok daha böyle tecrübeli ve profesyonel kadrolar gerçekleştirebilir. O süreci de hep birlikte göreceğiz ama Boluspor mücadelesi ardından Balıkesirspor, ardından da Keçiörengücü mücadele açıkçası bana keyif verdi.
Hı hı.
Bilmiyorum, herhalde izleyenler de Bursaspor'a gönül vermiş olan Yeşil Beyaz sevdalıları da herhalde aynı keyfi almışlardır diye düşünüyorum Melisa.
Evet. Şimdi zaten önümüzdeki hafta Kocaelispor'u yendiği takdirde de direkt playoff potasına girecek ve Kocaelispor'un önüne geçecek Bursaspor. Ama taraftar tarafından nedense Kocaelispor böyle çok nasıl diyeyim, korkma demeyeyim de Kocaelispor maçı nasıl olacak diye böyle çok şeyler. Acaba yenebilir miyiz, işte yenemez miyiz şeklinde böyle ciddi varsayımlarda bulunuyorlar. Bir de ben Kocaelispor'la ilgili ufak böyle bir araştırma yaptım. İşte Bursaspor en son ne zaman Kocaelispor'la oynadı şeklinde baktığımda şöyle bir şey gördüm. Benim tabii buna yaşım yetmiyor. Kocaelispor'la Bursaspor'un maçları eskiden Marmara Derbisi olarak adlandırılıyormuş.
Doğru. Doğru.
Yani o zamanlar nasıldı bu iki takımın karşı karşıya geldiklerindeki o atmosfer?
Evet. Hı. Müthiş. Müthiş. Yani şeyde yani tribünlerde bir de o yıllarda Melisa, hani 80'li 90'lı yıllarda bir de o dönemlerde hani stadyumlar tabii şimdiki gibi modern stadyumlar yok Türkiye'de. Bir de kontenjan, yani deplasman taraftarına kontenjan diye bir durum da yok, söz konusu değildi. Hani Kocaeli'de çok mücadele seyretmiş olan birisi olarak, yani hem taraftar olarak hem de mesleki anlamda da Kocaeli'de yer almış olan birisi olarak hem Kocaeli'deki Kocaeli Bursaspor maçları hem de Bursa'daki Bursaspor Kocaelispor maçları inanılmaz keyif veriyordu.
Hı hı.
Çünkü burada iki taraftar grubunun, yani taraftarı olan camialar olmasından kaynaklı bir durumdan da söz ediyoruz. Mesela biz Bursaspor taraftarı İzmit'e gittiği zaman biz kale arkasını dolduruyorduk. Yani o derece bir deplasman düşünebiliyor musunuz? Yani o kale arkasını boylu boyunca doldurabiliyorduk. Hatta orada yani yakından gelmiş ve görmüş olanlar, takip etmiş olanlar bileceklerdir yani. Yani işte Bursaspor'un zaferle çıktığı, galibiyetle çıktığı maçlarda ironi şeklinde rakip takım taraftarlarını kızdırıyor olmak, onlardaki atmosferi biraz daha gerginliği bir üst noktaya taşıyor olmak çok çok keyifliydi. Keza hani Kocaelispor da Bursaspor'u tabii ki hem kendi evinde hem Bursa'da da mağlup etmişliği var ama hani belki sen de şimdi verileri vardır, rakamsal bilgileri bilmiyorum. Hangi takım daha fazla maç kazanmıştır? Şu anda net bir şey sayısal anlamda bilmiyorum.
Hı hı.
Ama çok keyifli mücadelelerdi. Bence bu yeni jenerasyonun kaçırdığı en kıymetli anlar o anlardı. Onu söyleyebilirim Melisa.
Evet. Peki neden bu Marmara Derbisi etkisini kaybetti yıllar sonra? Yani o maçlar aynı coşku, şimdi zaten Bursaspor hani Süper Lig'deydi.
Vallahi işte
Süper Lig'den 1. Lig'e düştüğünde hani tabii ligler arası aynı ligde denk gelme ihtimalleri de uzun bir süredir olmadığı için ama şimdi işte denk geliyorlar. Ama bu Marmara Derbisi o şey yok şu an.
ya şimdi neden kaynaklanıyor? Bir kere maalesef hani şimdi Süper Lig şampiyonluğu yaşamış Bursaspor bir alt ligde mücadele ediyor. Kocaelispor dediğiniz zaman hatta Sakaryaspor da buna dahil edelim. Şimdi bu camialar o kadar dibe gittiler ki yani kademeli kademeli o kadar çok ivme kaybettiler ve düştüler ki hani yıllar yıllar oldu. Yani ben mesleki anlamda şey hatırlıyorum mesela. Herhalde son maçtı o maç bizim İzmit'te Kocaelispor'u 3-2 yendiğimiz mücadele vardı. Hatta maç sonunda hemen Bursaspor son golünü atmış olan futbolcu Maxim Romaşenko. Ben hemen kameraman kardeşim Emre ile birlikte hemen Romaşenko'yu yakalamıştım maç sonrasında röportajı alabilmek için. Çünkü önemliydi. Neden önemliydi? Maç 2-2 idi Melisa ve mücadelenin artık 90. dakikasına girilmişti ve Bursaspor bir serbest vuruş kazandı. Kaleye de yaklaşık yani 35 metre ve üzerinde bir mesafeydi. Orada benim gözüme takıldı basın tribünden. Romaşenko bir şey söyledi hakeme. Ama tabii orada hakem de böyle bir şey yaptı. Düdüğünü öttürdü, çaldı. Romaşenko vurdu o mesafeden. O top gitti 90'dan gol oldu ve Bursaspor kazandı. Şimdi o maçın sonunda hemen Romaşenko'yu yakaladım. Dedim Romaşenko son bölümde attığın gol öncesinde hakemle bir diyaloğun oldu. Ne yaşadınız orada diye sormuştum. Romaşenko da işte çat Türkçesiyle dedi ki hakeme dedim ki kullanayım. Hakem de bana dedi ki ondan sonra hani vuracağım da gol mü olacak? Bir vurdum gol oldu bende dedi. <laughs> Yani hikaye böyle hani hakem bile aslında inanmamış yani Romaşenko'nun o mesafeden topa vurabileceğine. Ama muhteşem ve muazzam bir goldü. O golden sonra işte senin dediğin gibi Marmara derbisi kayboldu gitti çünkü Kocaelispor da gitti. Hani tekrar
Yani uzun lafın kısası şey diyebiliriz buna, değil mi? Takımların aynı seviyede kalmaması. Kiminin yükselmesi, kiminin alçalmasıyla.
Ya öyle ama işin üzen kısmı ne biliyor musun Melisa? Yani işin üzen kısmı onlar şehir takımlarıydı. Yani o şehir takımlarının tekrar olması ligimize ayrı bir renk katacaktır. Yani yani şimdi mesela dedin ya, bazı taraftarlarımız endişe duyuyorlar Kocaeli deplasmanından dolayı.
Evet.
Neden endişe duyuyorlar? Çünkü Kocaeli Spor taraftarı takımının yanında olacak. Tribünlerde yer alacaklar. Takımlarını sonuna kadar destekleyecekler. Ve takımlarının kazanması için de aynı zamanda Bursaspor takımın oyuncularının da moralini bozmaya çalışacaklar tabii ki.
Evet.
Hani şimdi bunları düşünerek, üst üste koyarak o şekilde söylüyorlar. Ama ya şöyle de bir gerçek var. Hani biz bunu daha önceki yıllarda da yaşadığımız için, gördüğümüz için eğer sizin kadro kaliteniz yeterliyse ve oyuncu grubunuz çok iyi bir şekilde motive olmuşsa zaten tribünleri çok fazla duymazsınız. Duymazsınız, etkilenmezsiniz yani ve nihayetinde maçı da alırsınız, gelirsiniz. Hani maçla ilgili düşüncemi de bilmiyorum, aktarayım mı, o bölüme geçeyim mi geçmeyeyim mi, sen karar ver. Kocaeli maçıyla ilgili düşüncelerimi.
<chuckles> Tabii ki de aktarabilirsiniz. Ama şimdi burada en önemli etken taraftar dedik.
Taraftar.
Kocaeli maçından endişelenmelerinin sebebi. Taraftar demişken taraftarla ilgili de ayrı bir bölüme değinmek istiyorum. Önceki gün Bursaspor Futbol Şube Sorumlusu Yardımcısı Mustafa Ermiş'in Batı Alt Tribün'le ilgili yapmış olduğu bir açıklama vardı. Gazeteci Serkan Yetişmişoğlu'nun canlı yayın programında. O da aslında bazı taraftarların işte çok böyle ağır hakaretlere varan derecede işte küfür ettiklerini, hakaret ettiklerini, tabii tüm Batı Alt Tribün için bunu söylemediğini ama bunların çok fazla futbolcuları demoralize ettiğini, hatta takımın bu kötü gidişat sırasında artık bunlardan etkilenmemesi için kampa götürdüklerini, ayrı bir ortamda futbolcuları tuttuklarını belirtmişti. Hem buradan taraftara söylemek istedikleriniz nelerdir? Önce bunu konuşalım, ardından Kocaeli Spor maçı ile ilgili de tabii ki de görüşlerini söyleyebilirsiniz.
Yani şimdi taraftarla ilgili olarak taraftar tabii ki bizim göz bebeğimiz ama hani bazı gerçekleri de kendi içimizde konuşmamız lazım. Gerçeklerimizi de anlatmamız ve ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü doğruyu bulabilmek ve aynı zamanda kendi içimizde de yanlış yolda olanları aynı zamanda doğruya sevk edebilmek anlamında biz bunları konuşmamız gerekiyor. Şimdi hani kaldı ki mesela Mustafa Bey işte durumu zaten aktarmış, anlatmış. Yani oradaki tribünden maalesef yapılan küfürlü tezahüratlar, söylemlerden dolayı oyuncuların etkilenmesi.
Hı hı.
Ben bir şey söyleyeyim. Mesela bu süreç bununla alakalı değil, biliyor musun sevgili Melisa? Yani bunun öncelerinde de çok çok örnekler var.
Hı hı.
Hatta benim kendi, çünkü biz basın tribünü biliyorsun, basın tribünü en üst katta. Biz tabii alt katta yaşananları, yani birebir sesi duyma şansımız olmuyor.
Evet. Duyamıyoruz, evet.
Duymuyoruz ama mesela o bölümlerde benim işte Gold tribünü olsun, işte diğer kapalı tribünün diğer kesimlerinde olsun. Benim de eşim, dostum, arkadaşlarım o zamanlar bana diyorlardı hani biz sohbetlerimiz esasında ya daha bizim takım ısınmaya çıkarken işte ben şimdi biliyorum isimleri de söylemeyeceğim. A futbolcuya daha düşünsenize takım ısınmaya çıkıyor. Direkt daha çıkar çıkmaz hakaret, küfür. Yani şimdi rakip takıma bile edilmesini ben yanlış buluyorum da ya kendi futbolcun sahaya çıkıyor ısınmak için kendi futbolcuna niye hakaret edersin? Niye küfür edersin? Hem daha ortada daha maç da yok bu arada. Yani daha maç da başlamamış. Hani bu çok inanılmaz inanılmaz derecede sıkıntılı bir süreç yani. Bizim ya öyle yani şimdi bakalım önceki dönemlere de bakalım.
Maalesef. Keşke olmasa ama.
Ya burada biz kendi içimizde maalesef yanlışa doğru giden taraftarlarımızı ondan sonra o yanlışlarından döndürmemiz ve doğruya sevk etmemiz açısından biz de üzerimize düşen ne varsa biz de onları ifade etmek zorundayız. Zaten bir de şöyle bir gerçek var. Hani siz o küfrü ettiğiniz zaman, o hakareti ettiğiniz zaman elinize ne geçiyor? Yani artı değer ne var elinizde? Herhangi bir şey var mı? Yok. Yani yok. Artı bir değer yok ki yani. Ne yaptınız? Futbol maçına niye geldiniz siz? Takımınızı desteklemek ve keyif almak için geldiniz değil mi? Tamam. Takımınızı desteklediniz mi? Desteklemediniz. Peki bu işten keyif aldınız mı? Hayır, keyif de almadınız. Böyle bir o zaman insana sorarlar. Ya niye oturdun ki o zaman orada? Ya bence 2 saat başka bir yerde oturabilirdin yani. Git yani kuş sesleri olan bir çay bahçesi bul.
Evet.
Git orada otur. Kuşları dinle. Ne işin vardı ki? Niye geldin ki? Hiçbir şekilde <laughs> mutlu olmadın. Ne de bir şey geçmedi. Ya insanın kendi kendini herhalde üzmesi ve yorması bence budur diye düşünüyorum. Yoksa futbol maçına insan keyif almak için gelir. Yani takımını destekleyecek, keyif alacak. Attı zatında tezahürat yaparak da deşarj olacak. Değil mi? Yani bu hikaye budur. Yani ne derler mesela tribünlerde bir tezahürat vardır. Burası tiyatro değil diye bir başlangıcı vardır. Yani evet, tiyatro izlemek istiyorsan gidersin sessiz bir şekilde tiyatronu izlersin ama futbol karşılaşmasına gelirsin tribünde de takımını destekleyip tezahürat yaparsın. Bu kadar basit.
Evet.
İşin sonunda sahada bir puan mı olur, 3 puan mı olur, mağlubiyet mi olur? Onu zaten futbolcular belirliyor.
Evet. Bu arada şimdi rejiden Günay arkadaşımız bize güzel bir jest yapmış diyelim. Siz Romaşenko'nun golünden bahsettiniz ya. O da hemen o golü bulmuş.
Müthiş bir gol.
O gol <laughs> o gol hazırsa biz onu bir evet verelim ekrana.
<laughs> Bravo, bravo. Bravo Günay, bravo.
Hemen bulmuş Romaşenko'nun golünü.
Maçın hakemi Aytekin Durmaz sarı kart gösteriyor Semavi'ye bu pozisyonda.
Serbest vuruş kullanıyor Bursaspor. Maxim Romaşenko mükemmel bir gol. Duraklama dakikalarında Maxim Romaşenko ile 3-2 öne geçiyor Bursaspor. Müthiş bir sevinç var Bursasporlu oyuncularda. Romaşenko harika bir gole imza atıyor.
Maçın hakemi haklı, değil mi? Haklı.
Hı hı.
Yani o sanki oradan vuracaksın da gol mü olacak diye Romaşenko'ya demek de haklı. Yani <laughs> Romaşenko vurdum ve gol oldu diyor. Yani muhteşem bir gol.
<laughs>
Yani Bursaspor kulüp tarihinde izlediğim en keyif aldığım gollerden bir tanesiydi. Unutulmaz bir gol. Yani dikkat ederseniz o kadar sert vurmuş ki topa, top yukarıdan yükseklik kazanıp aşağıya doğru iniyor. Bu biraz hani böyle günümüz futbolunda Ronaldo'nun atmış olduğu gollerin bir örneği diye söyleyebiliriz bence. Günay, eline sağlık.
Evet.
Vallahi beni çok eskiye götürdüm, maziye.
<laughs> Evet, güzel oldu. Renk kattı yayınımıza. Evet, şimdi Kocaelispor maçıyla ilgili de son bir görüşlerinizi alalım. Ardından kısacık da bir Ziraat Türkiye Kupası'na değiniriz. Sonra veda ederiz.
Final yaparız. Kocaelispor mücadelesi pazartesi maç sonrasında da ifade etmiştim. Kocaelispor takım halinde aslında böyle çok bu ligi götürebilecek olan bir kadro kalitesine sahip olan bir takım değil. Bir kere onu söyleyeyim. Oynadıkları mücadelelerde almış oldukları skorlara baktığınız zaman zaten bunu net olarak görebilirsiniz. Aynı zamanda hani biz onların oynamış olduğu maçları da izleyen birisi olarak onların futbol oyunundan da keyif alan birisi de değilim açıkçası. Çok Kocaelispor takımı özellikle işte galibiyet golünü, yani attıkları golle öne geçtikleri karşılaşmalarda o kadar oyunu boğuyorlar ki, o kadar futbolcular Mustafa Reşit Akçay'ın belki de bir taktiksel düşüncesinden kaynaklı olarak oyunun son yarım saatlik bölümünü neredeyse oynamamaya çalışıyorlar. Ve her temasta, her bir dokunuşta Kocaelisporlu oyuncuları yerlerde görebilirsiniz. Onları kaldırabilmek, tekrar oyunu tekrar başlatabilmek, aynı zamanda sizin de tekrar bir daha motive olabilmeniz çok da zorlaşıyor. O sebepten dolayı Bursaspor'un Kocaeli deplasmanında mağlup duruma düşmemesi önemli. Bursaspor galip duruma geçerse oyunun şekli ve modeli farklı olur. Ondan sonra Bursaspor istediğini bence daha rahat elde edebilir. Bir de Kocaelispor takımını bu noktaya kadar, playoff hattına kadar taşıyan bir Dino gerçeği var. Ellerindeki santraforları her hafta attığı gollerle takımını o noktaya getirdi.
Hı hı.
Şu anda işte 10 tane gol attılar, 8 tanesini Dino attı. Böyle bir durumları var. Ama Bursaspor'a geldiğimiz zaman bakalım, Bursaspor 14 gol attı ama 10 tanesi farklı farklı isimlerden cereyan etti. Neden? Çünkü Bursaspor daha kompakt, daha takım halinde ve daha üretken isimler ve kaliteli ayaklara sahip olan bir takım Bursaspor. Bursaspor'un o yüzden Kocaelispor'a göre daha fazla artıları var futbolcu olarak. Ama biraz önce konuştuğumuz konu itibariyle taraftar baskısı anlamında tabii ki Kocaelispor'un öyle bir avantajı var. İç saha oynamasından kaynaklı olarak. Bursaspor oyunun ilk 15 dakikalık bölümünü tutarak, oyunu soğutarak, rakibi de kendisine uydurarak tabiri caizse oyunu da uyutup, uyuttuğu anda yine bir klasik duran toptan atacağı bir gol ya da hızlı bir hücumdan atacağı bir golle öne geçmesiyle birlikte işin şeklini şemalini bir anda değiştirir ve Bursaspor kendi lehine doğru işi yontmaya başlar. Burada kadro ile ilgili olarak da bir hemen aklımdan geçenlerle ilgili onları da aktarmak istiyorum. Şimdi bu hafta takımın yıldızı İsmail, yani en iyi performans sergileyen isimlerden birisi İsmail olmayacak.
Yok.
Kart cezalısı. Şimdi burada İsmail yoksa ne olabilir? İhtimallerine bakmak lazım. İsmail yoksa ne olabilir? Birinci ihtimal Emirhan büyük ihtimalle kadroda yer bulur kendisine.
Hı hı.
İkinci ihtimale geçtiğimiz zaman ikinci ihtimalde Burak Altıparmak arka bölümden dörtlünün önündeki yerden ön taraftaki hatta geçebilir. Kubilay oyuna dahil olabilir. Yani burada Kubilay da çünkü Kubilay geçen hafta Keçiörengücü mücadelesinde esami listesinde vardı adı. Demek ki tam anlamıyla artık sağlığına kavuştu. O sebepten dolayı hani Kubilay da döndüğü zaman hani Kubilay Burak da olabilir ya da işte Kerem de çok formda.
Hı hı.
Kerem formda, diğer tarafta Burak'ı da kesip ondan sonra orada farklı bir arayış içerisine de girebilir Özcan bizatihi. Ama genel itibariyle benim aklımdan geçen sanki Emirhan ilk 11'e monte edilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Emirhan'la birlikte diğer kadroda bozulmaz. Aynı kadro sahaya çıkar diye de düşüncem var. Ve genel anlamda ne olur? Bu karşılaşmada maçın sonucu, skoru anlamında nasıl bir durum meydana gelebilir? Açıkçası biraz önce söylediğim gibi Bursaspor'un öne geçmesiyle maç çok farklı bir boyuta gidebilir. Ama Bursaspor şu anda iyi savunan bir takım halinde. Bursaspor'un gol yememesi belki de Kocaelispor'un oyun planını da bozabilir. Belki ikinci yarıda her şey değişebilir. Böyle bir karşılaşma bizi bekliyor. Skoru kestirebilmek gerçekten çok zor bir mücadele bence bu karşılaşma.
Evet.
Ama Bursaspor oradan boş dönmeyecek diyorum Melisa.
Peki, şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nda da 4. turda Bursaspor Kırşehir Belediyespor'la eşleşti. Mücadele 30 Kasım 1 ve 2 Aralık tarihlerinden bir tanesinde oynanacak.
İlk maçta 6-1 yenerek Ceyhan Spor'u Bursaspor 4. tura yükselmişti ve Bursaspor'un gençleri adına da biz güzel bir karşılaşma izlemiştik. Hem gençler hem ilk 11'de süre bulamayan futbolcular. O anlamda bu 4. tur maçında da ilk maç gibi bir skorlu, farklı biten bir maç seyrederiz diye temenni ediyorum ben. Ki siz de öyle düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
<laughs> Aynı fikir değil mi?
<laughs>
Ceyhan mücadelesi öncesinde de söylemiştim. Yani Bursaspor hani kupada çok yoluna devam ediyor olmasının çok esprisi yok. Ama kadro derinliği var Bursaspor'un kadro derinliği var.
Hı hı.
Kadro derinliği olduğu için de olabildiğince tur geçmek önemlidir. Ceyhan mücadelesinde de Bursaspor'un farklı bir maç kazanabileceğini zaten ifade etmiştik. Nitekim öyle bir mücadele ortaya çıktı. Şimdi Kırşehir mücadelesi için de bence yine aynı şekilde ve Bursaspor'un aynı zamanda ilk 11'i zorlayacak olan isimleri burada hazır halde tutabilmek, onlar da bir resmi mücadelede forma şansı veriyor olmak da bence işin en artı değer noktalarından bir tanesidir.
Hı hı.
Bursaspor bu turu da bence rahat geçer. Aynı zamanda Özcan Hoca'nın Keçiören maçından sonra söylemiş olduğu bir şey var ki ben de bunu hep yayınlarda söylüyordum. Bursaspor'da futbolcular formayı alırlar. Yani futbolcu alır formayı.
Evet.
Teknik direktör formayı falan vermez. Özcan Hoca da bunun altını çizdi maç sonunda. Ne dedi? Ben dedi kimseye bir şey vermiyorum. Futbolcu kendisi tutuyor, yapışıyor, formayı alıyor, çekiyor, alıyor.
Alıyor dedi.
Bu kadar basit. Yani burada sadece Özcan Hoca bir tane opsiyon kullanıyor. O opsiyonu Tim Matavž için kullanıyor. O Matavž'la ilgili olarak opsiyon bu haftada devam eder mi etmez mi hep birlikte göreceğiz. Ama Kocaeli mücadelesinde devam etmezse de ben şaşırmayacağım. Yani sahaya Matavž olmadan çıkarsa Özcan Hoca ben çok şaşırmayacağım açıkçası.
Peki. Sevgili Hüseyin Altınırmak, yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Süremizin artık sonuna geldik. Çok teşekkürler. Maç sonrası, maç sonu yayınımızda görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim.
O zamana kadar kendinize iyi bakın.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Kapanışta şunu da ifade edeceğim. Bir de ben daha sonradan yani maç yayınlarında o anda senin sormuş olduğun soruları cevaplıyoruz. Şahsıma ve kuruma gönderilmiş olan mesajları da tekrar aynı zamanda baktım, inceledim. Tüm yorum yapanlara, izleyicilerimize de şahsım ve kuruluşum adına da teşekkür ederimi iletmek istiyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, 16. dakikanın bugün sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz enbursa.com spor yazarımız sevgili Hüseyin Altınırmak'tı. Kendisine bir kez daha yorumları için teşekkür ediyoruz.
Bursaspor'da Kocaelispor maçı hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyenler. Bunu belirtelim. Yarın saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde yine burada olacağız. Yarınki konuğumuz da bir diğer spor yazarımız sevgili Tolgay Ataokay bizlerle birlikte olacağız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi akşamlar.